Mm, baby, I don't understand this. You're changing, I can't stand it. My heart can't take this damage. And the way I feel, can't stand it. Mm.
Ee, yeni bir konsept, konsepte geçtim. Artık Roblox hile videoları çekeceğim. Ve bugün ilk videomuzda hile videoları arasındaki ilk konseptimizdeki ilk videomuzda ne uzattım lan? Swordburst iki hile atacağım. Hemen enjekte ettim ben videodan önce. Hemen bir gösterelim. Bu script'in linkini aşağıda vereceğim. Gördüğünüz gibi hilemiz açılmış bulunmaktadır. Ee, şöyle şöyle gel. Şöyle gel. Buna bastığımızda, bunu arttırdığımızda çok hızlanıyoruz böyle. Gördüğünüz gibi. Şimdi normalde F on birden düşen skill'ler var. Bir de geçen geçen ayın veya ondan önceki ayın bug'a girdik, evet. Ölüyoruz. Bu hile bug'a girebilir. Girmedi, güzel. Şimdi kill aura'yı göstereyim. Şu ikisini arttırmasın, arttırsanız yeter. Böyle geçiyorsunuz, hemen ölüyor. Böyle tak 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 öldürebilirsiniz. Hemen bir boss'a gidelim. Hemen kat ikiye geçirin. Bu hilenin dediğim gibi linkini vereceğim ama bu linki açmanız için V P N kullanmanız gerekiyor. Touch V P N şey eklenti olarak gördüğünüz gibi. Bakın hemen kılıç düştü. Böyle hızlıca git. Bu arada ana hesabım oyunu bitirdim hilesiz bir şekilde. Bu oyunu bitirdim yani. Böyle bazen geri atabiliyor çok hızlı olduğumuz için. Gene düştü gördüğünüz gibi. Şöyle hemen şöyle bir aşağı uçalım. Çok hızlı olduğumuz için geri atabilir. Bir sorun değil. Gördüğünüz gibi boss'a gelmiş bulunmaktayım. Hemen boss'u beş dakikada halledelim. beş dakikada değil, iki saniye. Hop. G G. Gördüğünüz gibi başarımız geldi. Kat iki açılmış bulunmakta. Hemen beş level oldum. Oldum. Gördüğünüz gibi bir boss'ta.
Bakın kat iki açılmış bulunmaktadır. Hemen kat ikiye gidelim. iki yüz abonede K R N L'yi nasıl açacağınızı da göstereceğim. Hile sadece K R N L'de çalışıyor bu arada. Hemen execute. Bu hile hakkında daha çok şey göstereceğim. Ama iki yüz, hatta iki yüz elli abonede göstereceğim. iki yüz elli abonede K R N L'yi nasıl indireceğinizi göstereceğim. Ama script'in linkini veririm. V P N kullanmanız gerekiyor, unutmayın. Bu arada script'i sadece linkten alabiliyorsunuz. Yani Discord'dan Discord'dan istemeyin, atamıyorum. Şimdi hemen boss'a gideyim de uğraşmayayım, şunu aşağı çek. Abi bir sürü oyun var böyle hile olarak, script olarak bir sürü oyun, oyun var bende. C B R O, Arsenal, bir sürü. Onların da videoları gelecek. Hemen şöyle bir boss'u keselim. Gördüğünüz gibi kesemiyorum. <laughs> Çünkü kill aura açık değil. Hemen kestim ve kat üçte açıldı gördüğünüz gibi. Hemen kat üçe geçelim. Neyse arkadaşlar, hile bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.